Turizme çok uygun olan Bolu şehri, tarihi eserler bakımından da önemli bir potansiyele sahip. Peki Bolu ili turizm potansiyelini yeterince değerlendiriyor mu? Gerede Belediye Başkanı Mustafa ALLAR yanıtladı.
Bolu ilinin turizm potansiyelini nasıl görüyorsunuz?
Bolu e, turizm açısından e, Türkiye'nin en güzel, nadide güzellikteki illerinden bir tanesi. Öncelikle Bolu tabiatın kalbi olan bir yer. E, turizm deyince aklımıza gelen öncelikle Bolu'muzla alakalı hem kış turizmi hem dağ turizmi, aynı zamanda termal turizmi ile beraber bunun yanında futbol turizmini de eklediğimizde artık turizm açısından ne bekleniyorsa bir ilden bunların tamamının Bolu'da var olan bir özelliğe sahip. Tabii dört mevsim turizm olarak bakıldığında Bolu'da termal turizmi son derece önemli bir turizm. Birçok dışarıdan illerimizden misafirlerimiz geliyor. Yurt dışından da Bolu'ya gelenler oluyor. Tabii diğer taraftan dağ turizmi, trekking turizmi ile alakalı da sadece Bolu değil, tüm ilçeleriyle beraber de bütün ilçelerimizde de bir büyük bir potansiyel olduğunu ifade etmemiz gerekir. Şu andaki yatak kapasitesinin artırılması gerekse bu özel sektör e, marifetiyle hem termal açısından hem e, diğer turizm açısından tabii ki eğer bir yerde turizmi geliştirmeniz için yatak kapasitesini aynı oranda yükseltmeniz gerekir. Şu anda Bolu'da bu çalışmalar devam ediyor. Tabii Bolu'nun diğer bir avantajı ne? Ulaşım açısından son derece elverişli bir yer. TEM otoyolu D yüzün de e, bütünleştiği bir yer. otuz milyon nüfusun Ankara ile İstanbul ve çevre illerine bakıldığında çok rahat bir şekilde iki üç saat gibi bir zaman diliminde Bolu'ya karayoluyla ulaşılabilir, ulaşılabilir olması da son derece turizm açısından daha elverişli bir hale getiriyor. Tabii Yedi gölleri, Gölcüğü, Avantı, doğal gölleriyle e, ön plana çıkmış bir ilimiz. E, Ben turizm açısından Bolu e, asla e, vazgeçilmeyen illerden ve turist, e, turizm, iç turizm ve dış turizm açısından da mutlaka tercih edilebilen il olacağından zerre kadar endişemiz yok. Tabii biz yerel yöneticiler olarak Bolu'muzla e, bütünleştirerek e, ilçelerimizle, tüm ilçelerimizle beraber ortak paydada e, buluşarak hareket ettiğimizi ifade etmek isterim.
Şimdi Bolu ilinin turizm potansiyelini konuşuyoruz ama Gerede ilçesi bunun neresinde?
Şimdi e, az önce de ifade etmeye çalıştığım gibi e, Gerede'de e, özellikle turizm açısından çok elverişli. E, bunu şöyle ifade etmemiz gerekir. Bir kere ulaşım açısından son derece elverişli bir yer.
Gerede Bolu'nun en büyük ilçesi. Özellikle yirmi dört bin iki yüz merkez nüfusu köylerle beraber otuz dört bin nüfusu olan bir ilçe. Aynı zamanda Ankara'ya komşu, Çankırı'ya komşu, Karabük'e komşu, Zonguldak'a komşu olan da bir e, özelliğimiz var. Yani doğudaki e, en son ilçesi, e, nüfus potansiyeli açısından en büyük ilçesi dedim. Tabii Gerede'nin en önemli e, turizm potansiyeli dağ turizmi, yine kış turizmi, kayak turizmi, e, yine yazın futbol turizmi açısından da son derece e, önemli bir merkez haline geldi. Özellikle e, trekking e, sporlarında Ankara'dan, İstanbul'dan birçok grupların Gerede'ye yürüyüş yapmak adına Gerede'ye geldiklerini görüyoruz.
Peki e, Gerede'de ekonomik gelişim nasıl? İşte deri sanayinin ciddi boyutta olduğunu biliyoruz.
Şimdi e, tabii Gerede ekonomik açısından son derece e, iyi görüyoruz. Şöyle ki zaman zaman sıkıntılı dönemlerimiz olsa da büyükbaş hayvan derisinin Türkiye'deki üretilen, bunu iddialı konuşuyorum, Tuzla'dan sonra en büyük üretim kapasitesi olan e, ilçelerden bir tanesiyiz. Belki birçok e, yerde Gerede'de e, ki deri sanayi ile ilgili çok fazla bilgi sahibi değillerdir ama sektörel bazlı bilen, yani ilgilenen ayakkabıcılar, dericiler Gerede'yi çok iyi bilirler. Yüzyıllardır devam eden en önemli sektörlerden bir tanesi. yirmi dört bin nüfuslu olan bir ilçede e, şunu ifade etmem gerekir ki en çok istihdam olan, yani iki bin beş yüz üç bin kişinin istihdam edildiği bir sektör. Türkiye'deki üretilen büyükbaş hayvan derisinin de yüzde kırkını biz üretiyoruz. Bu çok iddialı bir rakam. Tabii bu e, sadece deri Türkiye'deki iç pazardan ham madde e, üre, gelmiyor. Dış ülkelerden de, yani bizim Türkiye'nin, dünyanın birçok ülkesinden de e, bugün Azerbaycan'dan da, Ermenistan'dan da, e, Türkmenistan'da, e, Libya'dan da, Irak'tan da, Suriye'den de birçok ülkeden e, deri alımlarımız, ham deri alımlarımız var. Yani burada böyle de bir pazar var. Aynı zamanda ihracata dönük de üretim yapıyoruz. Yani bu son derece önemli. Rusya'ya, Ukrayna'ya, birçok dış ülkelere, Romanya'ya, birçok ülkeye, özellikle kışı sert geçen ülkelere e, deri ihracatımızda üretilmiş mamul e, deriyi de ihraç ediyoruz. Tabii iki bin beş yüz kişi istihdam ediliyor diyorum. Bunun bir de yan sektörleri var.
Yan sanayi.
Yan sanayi dediğimizde deriden üretilen e, mesela köpek tasmaları, saraciye diye tarif ettiğimiz, yine e, at ve hayvanlarda kullanılan saraciye işlemleri. Bakın Türkiye'deki Baykemer'de, Baykemer'de iddialıyız. Yıllık yirmi milyon adet kemer üretiyoruz. Yaklaşık yüze yakın e, irili ufaklı atölyemiz var. Bunları da şu anda yeni küçük sanayi sitesi yapmak için bunları birleştirmek ve e, daha iyi kurumsallaşabilme adına da mücadele veriyoruz. Şu andaki Türkiye'deki büyük markaların tamamının üretimi, tamamına yakını, onu demeyeyim, marka vermeyeceğim ama e, üretiminin büyük bir bölümünü biz ürettiğimizi ifade etmemiz gerekir.